Merhaba, Pınarın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün sizlere çok güzel ajurlu bir örgü modeli anlatacağım. Benim orta kalınlıkta bir bebe yünüm var. üç buçuk numarada şişlerim var. Modelimiz çok kolay ve çok gösterişli bir model arkadaşlar. Modelimize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğeniyorsanız beğeni yapmayı unutmayın. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Dilerseniz modelimizi yapmaya başlayalım. Modelimiz iki ilmek ve katlarından oluşmakta. Ne yaparsanız iki ilmek ve katlarından oluşmakta. iki, dört, altı, sekiz gibi. Ben ilmeklerimi şişime alarak başlıyorum arkadaşlar. Ben kısa bir anlatım yapacağım için fazla bir ilmek sayısı almayacağım arkadaşlar şişime. Sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi. yirmi ilmek bize yeterli. Bir düğüm atıp örgümüzü sıkılaştırıyoruz. Modelimizin tersi yüzü yok arkadaşlar. Ama ilk sıra olduğu için bütün ilmeklerimizi düz olarak örelim. Modelimiz lastik istemeyen bir model. Ama siz dilediğiniz, istediğiniz lastiğin üstüne kurabilirsiniz. Modelimiz iki yüzden de aynı arkadaşlar. Önünde arkasında kullanabilirsiniz. Sıra boyunca bütün ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Bir sıra, bir sıra düz ördük. Şimdi modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Kenar ilmeğimizden sonra bir düz ilmek örüyoruz. Bir doluyoruz. İki ilmeği kesiyoruz. Bir dola, iki ilmeği bir kesiyoruz. Bir doluyoruz. İki ilmeği birden kesiyoruz. Bir dola, iki ilmeği kes. Bir dola, iki ilmeği birlikte kesiyoruz. Bir doluyoruz. İki ilmeği birden kesiyoruz. Bir doluyoruz. İki ilmeğimizi birden kesiyoruz. Bir dola, iki ilmeği birden kes. Bakın burada arkadaşlar iki ilmeğimiz kaldı. Bu iki ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Birinci sırayı kurduk arkadaşlar. Modelimizin arka sırasındayız. Modelimiz tek sıradan oluşmakta. Arka yüzdeyiz. Bu sırada da bütün ilmekleri arkadaşlar bakın kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Kenar ilmeğimizden sonra yine bir düz ilmek örüyoruz. Bir doluyoruz. Bakın arkadaşlar. Doladığımız ilmek arkada, ördüğümüz yani bu iki kestiğimiz ilmek önde olması gerekiyor. Bu iki ilmeği birden kesiyoruz. Pardon. Bir doluyoruz. İki ilmeği birden kesiyoruz. Bir dola, iki ilmeği birden kes. Bir dola, iki ilmeği birden kes. Bir dola, iki ilmeği birden kes. Bir doluyoruz, iki ilmeği birden kesiyoruz. Bir doluyoruz, iki ilmeği birden kesiyoruz. Bir dola, iki ilmeği bir kes. Bakın kenar ilmeği bir tane düz ilmek örüyoruz. Bu da bizim kenar ilmeğimiz, onu da düz olarak örüyoruz. Modelimizi iki kere kurduk arkadaşlar. Modelimiz çok kolay bir model. Dilerseniz bir kere daha kuralım modelimizi. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Kenar ilmeğimizden sonra bir düz ilmek örüyoruz. Bir doluyoruz. İki ilmeği birden kesiyoruz. Bir doluyoruz. İki ilmeği birden kesiyoruz. Bir dola iki kez. Bir dola, iki ilmeği birden kes. Bir dola, iki ilmeği birden kes. Bir dola, iki ilmeği birden kes. Bir doluyoruz. İki ilmeği birden kesiyoruz. Bir doluyoruz. İki ilmeği birden kesiyoruz. Kenar ilmeğinden önce bir düz örüyoruz. Bu da bizim kenar ilmeğimiz, onu da düz olarak örüyoruz. Modelimiz çıkmaya başladı arkadaşlar. Modelimizi üç kere kurduk beraber. Mantık aynı arkadaşlar. Zaten modelimiz bir sıradan oluşmakta. Modelimizin ön yüzü bu şekilde. Arka yüzü de bu şekilde arkadaşlar. Önü de arkası da aynı. Ben size modelimizin biraz daha ilerlemiş halini göstereyim. Bu da modelimizin ilerlemiş hali arkadaşlar.
Modelimiz çok güzel ve çok kolay. Çabucak ilerleyen bir model. Bundan ne olur diye sorarsanız bundan çok güzel yelekler olur. Bundan çok güzel etol şallar olur. Hırkalar olur. Atkılar olur. Bebek yelekleri. Biraz daha kalın bir iple bebek battaniyesi yapabilirsiniz. Dilediğiniz yetişkin veya çocuk bütün modellere yakışacak bir örgü modeli bu arkadaşlar. Bu arka yüzü, bu da ön yüzü arkadaşlar. Ben burada bunun altına iki diş haraşo yaptım, iki sıra. Haraşo üstüne de çok yakışabilecek bir model. Lastik üstüne de çok güzel yakışan bir model. Örgüye yeni başlayan arkadaşlarım bile kolaylıkla yapabileceği bir model. Beğendiyseniz beğeni yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.